Türk somonu son yıllarda ülkemizin ihracat tarafındaki göz bebeği diyebiliriz. Bölgemizin en büyük ihracat kalemlerinden bir tanesi fındıktan sonra. Eylül, Ekim, Kasım gibi denize indirmiş olduğumuz barajlardan gelen balıkları denizlerde yaklaşık 7 ay boyunca büyütüyoruz. Hasat dönemi dediğimiz bunların denizden fabrikalara taşınması, işlenmesi ve ihracat dönemimiz Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerinde. 1 Temmuz itibariyle hasat dönemimiz bitiyor somonda. Daha sonra mevcut işlemiş olduğumuz ürünleri yurt dışına ihracat çalışmalarımız devam ediyor. Ortalama olarak 500 gram denize indirmiş olduğumuz balıklar denizde 3 kilo 4 kilo ortalamaya geldiği zaman hasat yapılmış oluyor, tamamlanmış oluyor. Evet. 2024 yılını 500 milyon dolarla kapattık ihracat olarak. Şu anda da Nisan ayı itibariyle güncelde 117 milyon dolardan gidiyoruz. İnşallah bu sene geçtiğimiz seneyi geçeceğimizi düşünüyoruz. Türk somonu son dönemlerde birçok ülkeye temas edilmekle beraber ağırlıklı olarak Rusya, Japonya, Kanada ve Avrupa ülkelerinden Fransa son dönemde artan taleplere karşılık veriyor diyebiliriz. Şimdi Türk somonunun Norveç somonuna göre farklarına bakacak olursak aslında Norveç somonuna göre daha kaliteli, daha lezzetli bir balık. Hem renk olarak hem tat olarak omega 3 ve omega 6 olarak Norveç somonuna göre daha iyi bir balık. Dolayısıyla son dönemde Japonların özellikle tercih ettiği bir balık diyebiliriz. Bu balık özellikle Karadeniz bölgesi, Doğu Karadeniz bölgesinde ağırlıklı olarak oluyor. Çünkü tuzluluk oranı diğer denizlere göre daha düşük bir tuzluluk oranına sahip olduğu için. Ve akarsulara da burada çok büyük bir etkeni var. Bu bölgemizdeki akarsu zenginliği de buna bir etken. Bu şekilde özetleyebiliriz. En yoğun Trabzon bölgesi, Rize bölgesi, Artvin bölgelerinde yoğun olmakla beraber Ordu, Samsun ve Sinop'a kadar uzayan bir üretim periyotları var. Hemen hemen Tamamı Karadeniz bölgesinde oluyor ihracatın. Çünkü diğer bölgelerin hiçbir tarafında somon üretimi olmuyor tuzluluk oranı nedeniyle. İç piyasadaki tüketimimiz şu anda kişi başı 7,2 kilo. Amacımız buradaki iç piyasa tüketimini artırabilmek. Çünkü Avrupa ortalaması ortalama 28 kilo. Japonya'da 65 kilolara kadar buluyor. Dünyada şu an en az balık tüketen ülkelerden biriyiz. Amacımız 2030 yılına kadar bu tüketimi 21 kilolara çıkartmak. Evet, yani şöyle diyebiliriz, biz Türk somonu olarak serüvenimiz 2016 yılında başlayan, ihracat serüveni 2016'da başlayan bir ürün. Norveç bu işe 1940 yıllarında girmiş. Şili 1980'lerde girmiş. Dünyanın en büyük üreticileri onlar. Şu an biz üretim olarak onların yanında çok çok düşük bir konumdayız. İnşallah bu farkındalığımız da arttıkça, dünyadaki kalitemizi de arttırdıkça pazarda ciddi bir ivmemiz oluşacaktır. Norveç yaklaşık 2 milyon tona yakın bir üretim yapıyor yıllık. Şili 1 milyon tona yakın bir üretim yapıyor. Ama Türkiye şu anda yaklaşık 100 bin tonlarda üretim miktarı. Oldukça düşük seviyelerde. Daha bu kat edecek çok fazla yolumuz var diyebiliriz.